belde zigza var hedefe taka, tak atak Çelik gelek gibi benim kasar armor baba yapar hit olur hep madafak Oo kafam perişan benim modum süper onlar perişan Ben yaparım onlar olur perişan senin devir geçti siktir git oğlum Bote kapatar şişe şişe underhand kafam gökdelen de under spiderman Bası kapat big abatım big man babama diyorum freeman Benim araç hızlı açtım turboyu arabam şişko andırır sumoyu Şarkı rampa pamar çok iyi kızım durma sala hadi boboyu Of bizde her şey çok iyi selam kızlar kafam çok iyi çok bizde bitler çok iyi selam beyler kafam çok iyi çok bizde her şey çok iyi selam kızlar kafam çok iyi çok bizde bitler çok iyi çok her şey çok iyi çok yazın Bali'deyim kışın Amsterdam Jeffrey Tofeci el benim Instagram konuşup dururlar benim arkamdan beni sevmeyen ölü yok kahrından modu fena çünkü fena ünlüyüm sevgilim bile çok fena ünlü şarkılar bile çok fena ünlü benim adım Kerim Baran ünlü of bizde her şey çok iyi selam kızlar kafam çok iyi çok İstanbul Ankara beni çok seviyor Türkiye beni çok seviyor. Bitonun içinde ekip tüttürüyor. Kokular çok iyi, çok iyi, çok. Da fak